Geleneksel Ramazan eğlenceleri her yıl Sultanahmet Meydanı'nda yaşatılıyor. Eminönü Belediyesi'nin katkılarıyla gerçekleştirilen organizasyon büyük ilgi görüyor. Lokmacısı, şerbetçisi ve macuncusuyla ziyaretçileri geçmişe götüren Ramazan Sokağı'na gidiyoruz şimdi. Müveddet Anter'in özel haberi.
Eski İstanbulluların oruç ayı, ayların en kuvvetlisi ya da on bir ayın sultanı dedikleri Ramazan, zengin yoksul bütün Müslümanların kutsal ayı olduğu gibi köklü bir geleneğin de adıdır. Eski iftar ve sahur sofralarıyla direkler arasındaki temaşa sanatından pek iz kalmasa da bu gelenek hep sürecek.
Eğer sizler de nerede o eski Ramazanlar diyenlerdenseniz şayet, işte Sultanahmet'te size yeni Ramazanlar. Evet efendim, bu akşam Sultanahmet'teyiz. Gördüğünüz gibi çok e, müthiş bir yoğunluk ve e, ilgi var Sultanahmet'e. Şimdi sizlerle birlikte burayı gezeceğiz. Sonra da sizlerin gezmesini diliyoruz.
Eminönü Belediyesi bu yılda Ramazan ayı boyunca açık kalacak bir çarşı kurmuş Sultanahmet'e. Neler neler yok ki bu çarşıda. En çok da yiyecek içecek satılan yerler. Kebapçı, kokoreççi, şekerci, macuncu, kestaneci, kitapçılar, armağan eşya satanlar da var Sultanahmet'te.
Biz hemen hemen her Ramazan geliriz. Her Ramazan'da birkaç günü burada geçiririz. İftarı burada açarız.
Evet.
Değişik bir ortam, kalabalık.
Bu akşam yine öyle yaptınız.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Aysel Tanık.
Aysel Hanım, siz seviyor musunuz Sultanahmet'i?
Yani sadece Ramazan'da değil, diğer zamanlarda da gelip gezdiriyoruz çocukları.
En küçük İstanbullu da herhalde burada. Kaç aylık bebek?
altı aylık.
altı aylık. O da gezmeye geldi demek ki.
Evet, dolaşıyor o da bizimle birlikte.
İlk kez mi geliyorsunuz Sultanahmet'e?
Sultanahmet'e ilk kez gelmiyoruz ama bu Ramazan etkinliğinde ilk kez geliyoruz.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel, eğlenceli ama çok kalabalık.
Değişik.
Çok güzel, çok kalabalık, çok güzel.
Sultanahmet'tesiniz.
Şahane.
İstanbullu musunuz?
Hayır, İzmirliyiz. İzmir'den geldik.
İzmir'den geldiniz.
Evet, ziyaretlere geldik.
Yabancıların Mavi Cami dedikleri Sultanahmet Camii, Ramazan gecelerinde daha bir güzel. Gençlerin rağbet ettiği canlı müzik yapılan bir nargile kahvesi de var Sultanahmet'te.
yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda yaklaşık yüz bin kişinin katıldığı ve Halide Edip Adıvar'ın mitinge katılanlara yurdumuzun düşman işgaline karşı mücadele andını içirdiği Sultanahmet Meydanı, iki bin yılının Ramazan gecelerinde bu kez İstanbulluları işte böyle ağırlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.